Bu Uğur Bey, e, biraz daha sizle alakalı bir sorum. E, İlber Hoca, İlber Ortaylı bir konuşmasında sizinle alakalı sizinle alakalı
Neden gülüyorsunuz arkadaşlar? Neden gülüyorsunuz? Bir komedyenden bahsetmedi, bir bilim insanından bahsetti.
e, sizinle alakalı bir takım ithamlarda bulunmuştu ve e, Müjdat Gezen bunlara karşılık verdi. Biz olayın e, tam neden kaynaklandığını bilmiyoruz. Bu konuda Müj- e, İlber Hoca ile aranızdaki e, gerilimin nedenini bize e, anlatabilirseniz sevinirim. Teşekkürler.
Benimle ilgili konuya gelince ben e, Sayın İlber Ortaylı hocamıza cevap vermeyi düşünmüyordum. Ama soru soruldu, sorudan da kaçamam. Müjdat Gezen benim hayatımdaki en eski, yaşayan en eski arkadaşım, kadim dostum. E, Müjdat zaten e, söylenecekleri söyledi. Ama olayın bir de neden kaynaklandığını e, anlatmam lazım. İlber Hoca bana e, hakaret etti, küfür etti. Ben kendisine asla o üslupla e, cevap vermem. Kesinlikle kimseye o üslupla cevap vermem. Ama olayı aydınlığa kavuşturmak da benim gazeteci olarak görevim. Çünkü hedef benim. Sevgili dostlar, biliyorsunuz bu ülkede müzeler soyuldu. Karun hazinesi, efendim kanatlı deniz atı, sikkeler, hatta Resim Heykel Müzesi'nden çok değerli tabloların asıllarıyla değiştirildiği, sosyalist, eski sosyalist bloktan buraya gelen ressamlar tarafından yapılan sahtelerin oraya konduğu, basında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın açıklamalarıyla çarşaf çarşaf yayınlandı. Yani bizim şu anda kalemi kırılan değerli meslektaşlarımızdan arkeoloji konusunda da tarihi eserler konusunda da uzman olduğuna, olduğuna inandığım Selahattin Duman şöyle bir yazı yazdı. El alem müzeye gezmeye gider, bizimkilerse soymaya diye. Yani müzelerdeki hırsızlıklar e, hiçbirimizin yabancısı değil. Bana günün birinde İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde Mali Şube Müdürlüğü yapan bir kişi iki bin altı yılında Kaşıkçı elmasının da sahtesiyle değiştirilmiş olabileceğini, bir operasyonun çok sansasyonel olacağını, bunu dile getirerek bir ekspertizle bu şehir efsanesinin doğru mu yoksa yalan mı olduğunun ortaya çıkarılmasının sağlanabileceğini söyledi. Ben de onun bana ilettiği iddiayı tamamen bir iddia olarak dile getirdim ve İlber Hoca'nın Topkapı Sarayı yöneticiliği, o müzenin yöneticiliği dönemiyle uzaktan yakından bir ilgi kurmadım, kimseyi de suçlamadım.
Ayrıca benim babam da yıllar önce orada başkomiserlik yaptı Topkapı Sarayı'nda. O dönemde ne kadar korunaksız olduğunu ben bilirim. Akşamları kapılar kilitlenirdi. Müze kaderiyle baş başa kalırdı. Ne kamera vardı, ne bir şey vardı, ne de elektronik sistemler. Neyse. Daha sonra İlber Hoca'ya bu sorulmuş. O da bir takım açıklamalar yaptı. Biz konuştuk ve İlber Hoca yirmi beş Haziran iki bin altı tarihinde Milliyet Gazetesi'ndeki köşesinde benden özür diledi. Ve benim haberimin karşısında olmadığını, bu konuyu bir daha dile getirmeyeceğini, üzerinde durmayacağını söyledi. Ama iki sene sonra şöyle bir konuşma yapmış. İşte Uğur Dündar demiş, Dolmabahçe Sarayı'na gitti. Efendim orada birkaç porselen kırılmış. Olur ya, her yerde porselen kırılır. Efendim işte Topkapı Sarayı'yla da ilgili böyle şeyler söyledi. Arkasını söylemiyorum, hakaretler. Şimdi sevgili arkadaşlar, bilim insanı belgeyle konuşur. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmaz. Ayrıca şüphecidir bilim insanları. Dolmabahçe Sarayı neredeyse çöküyordu. Birkaç porselen değil. Oradan kurtarılıp restore edildikten sonra bugün depo müzede araştırmacıların tetkikine sunulan, araştırmacılara sunulan tam on bin adet obje, tarihi değer taşıyan on bin adet obje kurtarıldı. Ve bunun karşılığında bana Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Üstün Hizmet Ödülü verildi. Ve bu ödül töreninde, depo müzenin açılışında İlber Hoca, Milli Saraylar Meclise bağlı olduğu için Meclis Başkanı da o sırada Bülent Arınç'tı. Sayın Arınç konuşmayı yaparken İlber Hoca da yanında ceketini iliklemiş duruyordu ve beni kutlayanlardan biriydi. Şimdi üç beş porselen diyor. Ayrıca benden özür dilediğini, çünkü çocuklarımın okulunda bak işte baban hakkında İlber Ortaylı böyle söyledi derlerse çocuklarımın utanacağını, üzüleceğini düşündüğü için özür dilediğini ifade ediyor. Şimdi benim çocuklarım benimle gurur duyarlar, babalarıyla gurur duyarlar. Eğer ben bu A K P döneminde bir müdürlük falan alsaydım o zaman hakikaten utanç duyarlardı. Kaldı ki Yılmaz bilir, Yılmaz bilir. Bana bir televizyonun genel yönetmenliği için, yandaş televizyonlardan birinin genel yönetmenliği için rahatlıkla beş milyon dolar transfer ücreti alabileceğim bir iş teklif edildi. Ben onu reddettim. Şimdi Halk T V'ye gururla bedava beş kuruş almadan bu programları yapıyorum.
Şimdi o hakaretleri sineye çekecek bir onura da, onursuzluğa da daha doğrusu hiçbir zaman sahip değilim. Sayın hocama o nazik ifadelerini aynen iade ediyorum. Nokta.
Bir de ben bir de ben ben kendi payıma gerçekten e, kaşıkçı elmasının e, sahte olduğunu düşünüyorum.
Nokta. Bir daha da bu konuda hiçbir şekilde konuşmayacağım.
Çünkü gerçek olsaydı çalardı bunlar.